Langıdı <laughs> langı langı lang lang langıdı lang lang Samsak dövecek Gümbedi gümbam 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 Eve gümecek <laughs> Kutu <güzü> kutu pense Elmamı <laughs> yense Arkadaşım abi Arkasını dönse Kutu pense Elmamı yense Arkadaşım abi yense Arkasını dönse Kutu kutu pense 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.